Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Bugünkü FIFA Mobile bölümümüzde atak modu. Ben bir önceki videoda atak modunda alınabilecek kartları, oyuncuları göstermiştim arkadaşlar. Şimdi ise klasmanların alacağı toplam fişleri söyleyeceğim arkadaşlar. Buna göre de kimleri alabiliriz onlara göre sıralayacağım. Evet arkadaşlar, istiyorsanız hemen başlayalım. Amatör 3 kümesinde olanlar, yani oyunun ilk başladığınız kümede olanlar atak modunda hiçbir şey alamıyor arkadaşlar. Amatör 2'de ise 9 fiş alıyorsunuz. 9 fişle de hiçbir şey yapamazsınız şu anlık. Sadece şu altın taraftarın gözdesi oyuncu alabilirsiniz. Amatör 3'te ise 15 fiş alıyorsunuz. Amatör 3'te 15 fiş aldığınızda yine sadece altın taraftarın gözdesi oyuncu. Ondan açabiliyorsunuz. Başka hiçbirinden açamıyorsunuz. Şimdi ise Pro 3'e geldik. Pro 3'te 25 tane fiş alıyorsunuz. Yani Pro 3 klasmandakiler Sırna'yı alamıyorlar. Sadece şu seçkin taraftarın gözdesi oyuncu bir tane açabilirler. Bir tane de altın taraftarın gözdesi oyuncu. Ona kullanabilirler. Başka bir şey yapamazlar. Pro 2'dekiler de 30 fiş kazanacak arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Yine Sırna'yı alamıyorsunuz. Yine seçkin taraftarın gözdesi oyuncuyu alacaksınız. Bir kere alabilirsiniz. Diğerini de altına harcamak zorunda kalıyorsunuz. Pro 1'dekiler 35 tane fiş alacak arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Yani bir tane Sırna artı altın taraftarın gözdesi oyuncuyu açabilirsiniz. Ya da bir tane seçkin taraftarın gözdesi oyuncusu, gerisi de altın taraftarın gözdesi oyuncuyu açabilirsiniz. Dünya sınıfı 3'e geçelim. Dünya sınıfı 3 klasmanı 45 tane fiş alıyor arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Diego Alves'i alamıyorlar. Sırna'yı alabiliyorsunuz. Seçkin taraftarının gözdesi oyuncusunu alabiliyorsunuz. Dünya sınıfı 2'de ise 50 fiş alıyorsunuz arkadaşlar. Bu yine Diego Alves'i alamıyorsunuz anlamına geliyor. Ve Sırna ve bilmem seçkin taraftarın gözdesi oyuncusu alabilirsiniz. Ondan sonra birinci dünya sınıfında 60 fiş veriyor arkadaşlar. Bu Diego Alves'i alabileceğiniz anlamına geliyor. Sonra ise Efsanevi 3'e geçelim. Efsanevi 3 klasmanı 60 fiş alıyor arkadaşlar. 60 fiş almak ne demek? Verratti alamıyorsunuz. Diego Alves alabilirsiniz. Sırna alabilirsiniz. Seçkin taraftarın gözdesi oyuncu alabilirsiniz. Bunun gibi Pardon, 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 ben yanlış demişim. Efsanevi 3 klasmanı 75 tane fiş alıyor. Çok yanlış demişim. Efsanevi 3 klasmanı 75 tane fiş alabiliyor. O 75 fiş yine Verratti'yi alamıyorsunuz. Diego Alves'i alabilirsiniz. Bir tane de seçkin taraftarın gözdesi oyuncu ya da Sırna'yı da alabilirsiniz. O sizin keyfinize kalmış. Ama videonun sonunda nasıl etkili kullanılır onu anlatacağım. Hemen Efsanevi 2'ye geçelim. Efsanevi 2 86 tane fiş alıyor arkadaşlar. 86 fiş ne demek? Yine Verratti'yi alamıyorsunuz. Diego Alves'i alabiliyorsunuz. Sırna'yı alabiliyorsunuz. Seçkin taraftarın gözdesi oyuncuyu alabilirsiniz. Artık onu söylemeye gerek yok herhalde. Efsanevi bir klasmanı 100 tane fiş alıyor. 100 tane fiş de şu gördüğünüz Verratti'yi alabilirsiniz. Onu almayıp başkalarını da alabilirsiniz. En son ise FIFA şampiyonu benim bulunduğum klasman 130 tane alıyor ve Alaba'yı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu zaten bilmeyen olmaz. Şimdi ise arkadaşlar şeye gelelim. Bunlar nasıl etkili kullanılır ona gelelim. Bütün klasmanları söyledim. Şimdi nasıl etkili kullanılabilirler? Şimdi dünya bence herkesin bir Diego Alves almasını öneririm. Pro klasmanlar zaten Sırna'yı alırlar. Onlar için konuşmayacağım. Dünya klasmanı 1 ve yukarıda olanlar için konuşuyorum şu an. Diego Alves'i almanızı öneririm. Her nerede olursanız olun, efsane klasmanında olun, FIFA şampiyonunda olun, Diego Alves'i alın. Kesinlikle Diego Alves'i alın. Ondan sonra zaten şu seçkin taraftarın gözdesi oyuncuyu falan açarsınız. Ben ne yapacağım onu anlatayım arkadaşlar. Bana şu an 130 tane fiş gelecek. 130 fişin 52'si Diego Alves'e, 31'i Sırna'ya, 2 tane de 20'lik yani 40 tanesi de seçkin taraftarın gözdesi oyuncusuna gidecek. Ve herhalde kalacak sonradan. Ses de. Şimdi geliyorum arkadaşlar. Beyler çalışma yapılıyor hemen yan tarafta, o yüzden ses gelebilir. Biz devam edelim. Şimdi ben dediğim gibi bir tane Diego Alves, bir tane Sırna, iki tane de seçkin taraftarın gözdesi oyuncusunu alacağım. Bunu bir hesap edelim istiyorsanız. 52 artı 31 83, 40, 40'a eklersen 123 tane fiş, yani benim 7 tane fişim kalacak. O 7 tane fiş de herhalde saklarım. Bir şey yapmam o 7 fişe. Öyle kalır. Şimdi benim düşüncem bu ama Alaba'ya almak isteyenler olabilir. Onlara karışamam. Ben sadece şeyi söylüyorum. Yapılabilecek en güzel şeyleri söylüyorum. Ondan sonra efsane klasmanında olanlar Verratti'yi bence almasın.
Bence kim olursa olsun Diego Alves'i alsın. Diego Alves 91'lik kaleci. Kaleniz her zaman güvence altında olur. Kalede bir korkunuz olmaz yani. Bence Diego Alves burada alınabilecek en iyi oyuncu. Ben bir de artı Sırna'yı alacağım. Sırna bence iyi yani. İyi olur. Cuadrado'yu satacağım. 170K'ya falan. Cuadrado'yu satıp Sırna'yı oraya koyacağım. Artı şunlardan da alacağım. Bir 100K da buradan gelir. 200K olur. Yani şey olur, para. Bayağı para olur. Bunları zaten kaç gün var şu an çektiğim gün? 3 gün kalmış sezonun sonuna. 3 gün sonra da videosunu çekerek hep birlikte alacağız arkadaşlar. Yani ben tek burada videosunu çekerek bütün oyuncuları alacağım. Evet arkadaşlar, benim diyeceklerim bu kadardı. Siz de benim dediğim gibi yaparsanız çok büyük kâra geçebilirsiniz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar ve lütfen şu videoya like atmayı unutmayın ve yeni gelenler, bu videoyu yeni izleyenler lütfen orada abone ol tuşu var. Oraya bir kere basmanızı dilerim. Şu an herhalde 320 abone olmuşuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi hepinizi çok seviyorum. Bay bay.